Bir tane çocuğum var ve isteklerine hala yetişemiyorum.
Tek etken ekonomi. Başka hiçbir şey değil.
İşte şimdi herhalde kendilerini düşünüyorlar ya ondan.
Hayat şartlarından dolayı ve pahalılıktan dolayı diye diyorum.
Kendi rahatlarına düşkünlüklerinden.
Bugünü yaşayacak olsaydım ben 5 çocuk yapmazdım.
Türkiye'de doğum oranları tarihin en düşük seviyesine geriledi. Sizce insanlar neden geçmişe kıyasla daha az çocuk sahibi olmayı tercih ediyor?
Bir tane çocuğum var ve isteklerine hala yetişemiyorum. Yani inanın ki benim kocam asker olmasına rağmen asgari ücretten daha yüksek maaş alıyoruz. Ona rağmen yetişemiyoruz. Bir tane çocuk olması gayet normal. İnsanlar bir taneyi de çocuğumuz olsun diye yapıyorlar. Aslında bir taneyi de yapmayacaklar da. Bana göre tabii benim özel şahsi fikrim tamamıyla ekonomidir.
Baştan Türklerin yerine Allah razı olsun Suriyeliler doğuruyor. Onun için bizim Türklerde geçim sıkıntısı artık ayıktı millet. Çok çocukla yaşamaktan daha ziyade az çocukla dengeli bir şekilde yaşamak istiyor. Bunun bütün kökeni ekonomiktir. Ekonomi böyle gittikçe daha da herhalde daha da azalacak nüfus, öyle tahmin ediyorum. Tek etken ekonomi. Başka hiçbir şey değil.
Sevgi saygı olmadığında ben öyle diyorum. Saygısızlıktan yani ne bileyim şu anda bir sanki moda haline gelmiş. Gençlerimiz maalesef aşk diyorlar, seviyorlar, birbirine karşılıklı sevgiden mevgiden bahsediyorlar. Ama bir ay sonra solu mahkemeden alıyorlar. Yani bu bizim gençlerimiz için çok iyi bir şey değil. Yani doğum oranları biraz daha çocukların iş yapması bundan ben şey yapıyorum, tahmin ediyorum.
Çalışıyor değil mi? Evvel 10 tane doğururlardı, 11 tane en aşağı öyle. Bizim annelerimiz, ebelerimiz hep öyledirdi. Orasını bilemiyorum ki. O zaman çok doğururlardı, şimdiki yok. Herhalde kendilerini düşündüğü için. En aşağı 6 tane, 7 tane olurdu. En hızlı. İşte şimdi herhalde kendilerini düşünüyorlar ya ondan. Herhalde sıkıntıya girmiyorlar, bence öyle.
Hayat şartlarından dolayı ve pahalılıktan dolayı diye diyorum. Bir de eğitim şartları hem kolaylaştı, gelir durumu iyi olanlar için iyi. İnsanlar ne yapacak? Çocuğun geleceğini garantiye alamayınca, eğitimini yapamayınca o zaman da yapmayacak, çocuk yapmıyorlar işte.
Bence büyük oranla ekonomik etkilerden dolayı, ekonominin sıkıntılı olması, eskisi kadar rahat olmaması ve eğitime. Yani şimdi bir çocuk, iki çocuk yapıp onların geleceğine garanti almaya çalışmak ve onlar için iyi bir eğitim sunmak 3, 4 ve 5'e oranla daha kolay oluyor. Yani bence bu sebeplerden dolayı.
Çünkü bir ekonomik krizdeyiz. Maddi durum, hani kaynaklarımız da az. Ya zor bir dönem geçiriyoruz. Şu anki zaten gençler hani telefon olsun, şu olsun, bu olsun çok lüks istiyorlar.
Bir de ülkede güvenlik sorunu var. Şimdi de bir kız çocuğun da olsa, erkek çocuğun da olsa dışarıya yollayamıyorsun rahat rahat. Çocuğun sorumluluğu var, şeyi var. O yüzden çok sıkıntılı bir dönem. Şahsen ben bile anne baba olmak istemem yani.
Yani onun yerine ben de kedi köpek büyütmeyi isterdim.
Kendi rahatlarına düşkünlüklerinden. Rahat yaşamak için. Ya biraz da şeyden yani hayat şartlarından biraz o etkiliyor.
O yönden. Millet az çocuğa yöneldi biraz da. Sorumluluk almak istemiyorlar fazla. Hayat şartlarından dolayı başka bir şey olmaz.
Ekonomik. Maalesef ekonomik yani. 5 tane ben çocuk okuttum. Benim şu anda 3 tane üniversite bitirmişim var. Benim 3 tane çocuğum 10 seneyi geçti. Atamayı bekliyor. Ben kendi adıma söyleyeyim. Bugünü yaşayacak olsaydım ben 5 çocuk yapmazdım.